Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir puzzle öğreteceğim. Evet, şöyle görüyorsunuz. İki tane atımız var. İki tane de jokeyimiz var, binicimiz var. Ama bu binicilerden bir tanesi düz biniyor, bir tanesi ters biniyor. Evet, yapacağımız işlem şu. Bu binicileri, bakın şu parçayı, bu atları öyle bir yerleştireceğiz ki bu binicileri atların üzerine koyduğumuzda ikisi de atlara düz bir şekilde biniyor olsun. Şöyle deneyelim bakın. Atları şöyle üst üste koyduk. Bir tanesi bindi, diğeri tam binemedi ve ters bir şekilde oldu. Başka bir yöntem deneyelim. Şöyle çevirelim bakın. Şöyle çevirdik. Evet. Tekrar binicileri bindiriyorum ama diğeri denk gelmiyor. Bakın şu üstteki denk gelmedi. Bu denk geldi. Evet. Farklı bir yöntem deneyelim. Şu şekilde yapalım. Evet. Tekrar jokeyleri bindiriyoruz. Bu sefer ikisi de ters olmuş oldu. Bir tanesini düz yapalım. Bir tanesini şöyle yapalım. Evet. Şu şekilde deneyelim. Yine gördüğünüz gibi bindiremedik. Evet. Bunu neden yapamıyoruz? İmkansız mı acaba? Tabii ki değil. Evet, buradaki yapamamamızdaki sebep hep şu atların kendilerine odaklanıyoruz. Yani bu binicileri illahi bu atlara bindireceğiz diye düşünüyoruz. Farklı düşünmemiz lazım. Nasıl yapıyoruz? Şu şekilde yapıyoruz. Bakın gösteriyorum. Bir tane atın kafasını, diğerinin de ayağını, evet şöyle şu şekilde denk getiriyorum. Bakın üst, bu, bu taraftaki atın kafasını kullanacağım. Bu taraftaki atın ayak kısmını, arka ayaklarını kullanacağım. Burada da bu taraftaki atın ayak kısmını kullanacağım. Bu taraftaki atın kafa kısmını kullanacağım. Jokeyleri getiriyorum. Şu orta kısma koyuyorum bakın. Ve böylece jokeylerimiz atlara düz bir şekilde biniyorlar. Evet. Bu e, puzzle'la arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz. Onlarla eğlenebilirsiniz. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.